Merhaba arkadaşlar. Bir akşam olmasını tercih etmiyordum aslında bunun. Gündüz güneş altında, yani daha aydınlık bir ortamda çekmeyi istiyordum ama yeni mikrofonum ve kameralarımla birlikte çektiğim ilk videomda sizlerleyiz. Şu an gece, siz hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama umarım gündüz güzel geçiyordur. Yeni aldığım kamera ve mikrofon setiyle beraber ilk denememizi de yapmış olacağız aslında. Motosikletin üzerinde Insta360 X3 var. Rüzgar engelleme maflarımız var üstünde. Receiver'ı takacaktım aslında yeni aldığım DJI Mic 2 için ama Hero 12 Black var kaskımda. Bunun üzerine montajını yaptım. Gürültü engelleme aktif bir şekilde kaskın altına monte ettim. Bir sonraki kayıtlarımda umarım daha güzel olacaktır. Doğaçlama bir şekilde bakalım muhabbetlerimiz nereye gelecek. Evet. Hadi bismillah. Şuradan döneceğim. Ters girmeyeyim. Ehliyet, plaka, kasko, <laughs> trafik sigortası, her şeyimiz full ancak motosikletin üzerinde gelen orijinal egzoz Akrapoviç ve genelde bunu kendilerine anlatamıyorum. Şimdiye kadar gerçi henüz bir tane ceza yedim. Ondan sonra egzozu da manuel yaptım. Yani egzozu manuel kapatıyorum ya da açıyorum. Otoyollarda, otobanlarda açıyorum ya da görünmek istediğim yerlerde. Görünmekten kastım hani popülerlik ya da toplum içerisinde fark edilmek değil, trafikte fark edilmek ve görünür olmak aslında. Bu arada şu an ben kendi DJI Mic 2'nin alıcısının ekranını kaskımda görüyorum. Umarım işler kayıtta böyle değil. <laughs> Bu konuşmalarımın hiçbiri boşa gitmemiş olur. Şimdi ilk defa sizle konuştuğum için, sizlere bir şey anlattığım için bugüne kadar hep kafamın içerisinde düşünüyordum bunları. Eğer yorumlar kısmından ya da mesajlar kısmından merak ettiklerinizi gerek motorla gerek benimle ilgili aklınıza takılan herhangi bir konu olursa elimden geldiğince aydınlatmaya çalışırım. Kullandığım ekipmanlarla bile alakalı bir sorunuz varsa bunu da direkt iletebilirsiniz bana. Dediğim gibi şu an tek temennim, umarım motorun sesinden ziyade benim kaskın içerisindeki sesi daha iyi alıyordur. Ona göre ayarlarını da yapacağım. Biraz acemiyim DJI Mic'in ayarları konusunda. Ama umarım dediğim gibi güzel bir video çıkar sizin için. Şimdi birazdan kaskın ön vizörünü kapatacağım. O zaman daha net beni duyabileceğinizi düşünüyorum.
Şu an vizörü kapatmayayım hiç. Vizörüm siyah. Gece mümkün olduğunca hani çok ağaçlık bir alan değilse, gözüme böcektir, sinektir bir şey çok gelmeyecekse, ki normalde kapatmamız lazım. Kapatmamayı tercih ediyorum çünkü görüşüm biraz kısıtlıyor. Bu konuda da bir önlem alacağım yakın zamanda. İlk aldığım kaskım benim Scorpion Exo R1 karbon bir kask. Hafif bir kask ama yani yalıtımı çok yüksek. Rüzgar ve diğer yalıtım noktalarında çok iyi bir kask. Sadece yazın çok terletebiliyor. Ama kaskımdan genel olarak memnunum. Şimdi burası aydınlık. Şöyle vizörü kapatayım. Biraz belki bu şekilde rüzgar sesini engellemiş olurum. Gerçi DJI Mic 2'de hem gürültü engelleme mevcut, hem de kafasından mafı bıraktım şu an. Mikrofonun kafasında bir maf var, rüzgar engelleyici. Bu şekilde beni <laughs> iyi duyabildiğinizi, iyi işitebildiğinizi düşünüyorum. Bu arada ben motosiklette teker yapan, böyle agresif hani hareketler yapan, özellikle trafik içerisinde insanların, araçların tehlikeye atacak hareketler yapan birisi değilim. Yani videoların altında bana hiç abi niye teker yapmıyor? Abi niye işte 250 ile gitmiyorsun trafik içerisinde, iki arabanın arasından niye böyle geçmiyorsun gibi taleplerle gelmezseniz sevinirim. Ben düşük devirlerde egzozun tınısını dinleyip böyle hayatı üzerine, hayalleri, hedefleri üzerine düşünen bir insanım. Bu arada hani benimle ilk defa böyle sohbet tadında belki konuşuyorsunuz ama zamanla az çok konuşmalarımdan, kelimelerimden, cümlelerimden benim nasıl karakterde bir insan olduğumu çözeceksiniz. Bu sahip olduğum her şeye benim de ulaşmam kolay olmadı ama umarım daha iyisine siz nasip olur, size nasip olur. En iyisine layıksınız. Ülkemizde hayal kuruyorsunuz. Yani umarım hayal kurduğunuz her şeye en kısa zamanda ama hayırlı bir şekilde kazasız belasız nasip olur ve kavuşursunuz diye temenni ediyorum, dua ediyorum.
Arkadaşlar bu arada ben birçok motorcu da yani uzun zaman sonra tekrar motor aldım. Ve motor aldıktan sonra şunu fark ettim ki motorcularda, özellikle yeni motorcularda sinyal kullanımıdır. İşte ne bileyim daha sinyalden ziyade işte kırmızı ışıktır vesaire, tamamen hayati olarak sizin için tasarlanmış olan, sizi kazadan beladan koruyacak olan. Arkadaş selektör yapıyor. Niye selektör yapıyorsa mesela şu an beni sıkıştırınca ne oldu çok merak ediyorum. Neyse. Bunlar sizi kazadan beladan koruyacak olan uyarılar. Ben şu an ve hani bugüne kadar hep uymaya çalıştım. Elimden geldiğince de uyuyorum. Hiç kaçırdığımı da düşünmüyorum. Kırmızıda geçmekmiş. Kontrollü geçmek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani kural bir tane. Kırmızıda duracaksın. Yok ben kontrollü geçtim. Yok şunu yaptım. Ben bunları çok doğru bulmuyorum. Benim size nacizane tavsiyem ve ricam. Akşama kadar inanın o kadar fazla kaza görüyorum ki her gördüğümde o kişinin neresine ne olduysa onu hayal ediyorum ve inanın benim oram acıyor. Bacağım, kolum acıyor. Yani bak şu an mesela ekipmansız biniyorum. Kafamda sadece kask var. Hani kot pantolon falan bindim. Yani biraz sıktığı için böyle biniyorum. Ama inanın gerçekten hani bunu şey gibi düşünmeyin. Ha böyle arkadaşlar da var. <laughs> Allah kaza bela vermesin. Yani emniyet şeridinden 120-130'da giden arkadaşlarımız mevcut. Konu açılmışken şu an konuşuyoruz. Yani dikkat etmekte fayda var. Bakın yan tarafta bariyerlerimiz var. Ve bariyerlerimiz inanın hani şey değil böyle. Hiç bu duruma uygun bariyer değil. İnanın mahalle arasında manuele aldım egzozu ve kapatıyorum. Genelde kullanmıyorum. Yani gündüz çalışıyoruz hepimiz ama herkes öyle zannediyoruz. Gece çalışıp gündüz uyuyan var. Adam gündüz mesela egzozla modifiye etmiş. Bir de hani benim şu an orijinal egzozum var. Orijinal egzozdan kastım da şu. Yani Akrapovic'in kendi egzozu var. Üzerinde oynanmamış. Buna rağmen ben bile bazen üzerinde rahatsız oluyorum.
Bu durumdan. Diğer insanlar, evinde uyuyan, hasta durumda olan insanlar nasıl rahatsız oluyorlardı? İnanın ben de bu konuda bazen düşünüyorum. Bazen evde yatıyorum ve akşam saatlerinde inanın bazen bazı arkadaşlar öyle bir geçiyorlar ki dışarıdan. Yani çocuğu bırakın, Sağır Sultan duysa yataktan zıplar. Öyle bir egzoz var üzerinde. Boru yani, direkt egzoz falan yok. Susturucuyu falan bırakın. Direkt header'dan çıkan borunun sesini duyuyoruz. Böyle çok kibar sürücülere bayılıyorum ya. Yani adam kafa hareketinden senin ne yapacağını anlıyor. Dayanamıyoruz. Motorun olmasa dert. Olsa dert. Binsen dert, binmesen dert. Dikkat etmekte fayda var. Yani kendi şartlarımızı, kendi kurallarımızı oluşturmamaya çalışalım. Benden büyük olan olabilir aranızda. Benden küçük de olan olabilir. Kardeşlerim, abilerim olabilir izleyenlerin arasında. Ama hiçbir şey canınızdan kıymetli değil. Hiçbir şey sizden kıymetli değil. Ne yapıyor? Adam üstüme sürdü ya. Adam bildiğin üzerime sürdü ya. Abi ne diyeyim şimdi ki ben buna yani? Yani ne diyeceksin ki? Ah. Normalde küfrederim de. <laughs> Arada da bakıyorum mikrofon düştü mü diye. Bu arada yani bir aparat aldım ben ve bu aparatla kablosuz olan iki kanallı mikrofon setinin birini kaskın içerisine, diğerini de motora monte etmek üzere bir yola çıktım. Şu an motor üzerinde yok. Sadece ve sadece şeyde var. Kaskın içinde var. Ama kaskın içerisine de yine ben kendim şu an tutturdum mandal üzerinden. Yani sağlam bir mandalı var ama içinden çıkan bir mıknatıs var. O mıknatısla kaskın içerisine o mikrofonu sabitleyeceğim. Bir Dyson ya da hani daha farklı böyle bir markanın kaliteli bir silikonuyla onu sabitlemeyi planlıyorum.
Arkadaşlarımız gece yolculuğuna çıkmışlar. Allah kaza bela vermiş. Şöyle arkalarına geçeyim ben onların ufaktan. Taciz etmeden sola doğru kayacağım. Aslında şöyle paralı yola girsem mi diye düşünüyorum bir yandan da tünelin olduğu. Ben biraz ufaktan tünelde de bir çok üstümde ekipman olmadığı için geneldeden kastım şehir içi sürdüğümüz için tam full ekipman olarak kullanmıyorum. Dolayısıyla nasıl diyeyim size, full ekipman olmadığı zaman da çok gazlamıyorum. Birçok kişi bana şey diyor, o motor bende olsa hep dip gaz giderim. Ya arkadaş, bu motorun hep dip gaz gidemezsin. Yani rahatsız ediyor seni, yoruyor. Videolardan görüyorlar bazı arkadaşlarımız sanırım. Bize hep 250, 300 böyle hızlarla gidiyor zannediyor. Onlar anlık olarak kaydettiğimiz, ortam şartları uygunsa, asfaltın sıcaklığından tutun lastik sıcaklığınıza kadar önemli burada. Bu arada burası Cebeci Tüneli. Ufaktan bir şartlar çerçevesinde gaz açacağım.
Hava da buz, yemin ediyorum sana var ya. Ya şu tünele girmeden önceki hava sıcaklığı sallıyorum. İşte 25 derece mi? Tünele giriyorsun. Hava sıcaklığı sana oluyor. İşte 27-28 derece. 25 ise 27-28 oluyor, sallıyorum. Bir çıkıyorsun abi <laughs> 14-15 derece. Yani bu Başakşehir'in konumu itibariyle biraz yüksekte kalıyor sanırım. Aşırı derecede bir soğukluk şeyi var. Şöyle mikrofonda bir kontrol edeyim de düştü mü düşmedi mi? Yani kaskın altında böyle küçük bir alan var. Oraya monte ettim şu an şimdilik. Hem de bir deneyim istedim. Yani normalde dediğim gibi 360'ın üstüne takacaktım. Yani iki tane vericisi, bir tane de alıcısı olan bir cihaz. İki mikrofon, iki kanal. Bir tane de alıcı var üzerinde, kablosuz. Hem alıcının içerisine kaydedebiliyorsunuz sesi, hem de ara aparatlarla beraber hem Hero 12'ye Bluetooth'la ya da kabloyla Cold Show olması lazım. Yanlış söylemeyeyim aparatın ismini. Ya da Insta360 X3'e kabloyla ya da Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Benim sonraki videolarda amacım bir tanesini motorun ve dış ortamın sesini gürültü engellemesiz almak. Bir tanesini de benim kaskın içerisine düzgün bir şekilde monte edip sizlerle bu şekilde sohbet ederek dış ortamın sesini de kısarak işte videolarda editleyerek sizlerle paylaşmak, böyle sohbet tadında ben de sürmek istiyorum. Şimdi kaskın interkom var bende aynı zamanda. Interkomu da bu arada Hero'ya ya da 360'a bağlayabiliyorum. Ama genelde ufak müzik açarak ilerliyordum bugüne kadar. Çekiyordum. Videolarda çok konuştuğum zaten görmemişsinizdir. Dolayısıyla şimdi bundan sonra artık müzik açıp tek başıma sürmek yerine sizlerle sohbet ederekten, ettiğimi hayal ederekten bu şekilde muhabbet ederek süreceğim. İnşallah kazasız belasız gideceğiz. Yani ben buradan o tabelayı görüyorum bir motorcu olarak siyah vizörümle beraber, ama bu arkadaş, şu VIP aracın içerisindeki arkadaş bunu görmüyor ve şu an bak sola kırdı bu sefer de.
Yani motorcu motorcuyu tahrik ediyor. Arabacı motorcuyu tahrik ediyor. Yani ne istiyor çok merak ediyorum. Yani insanlar birbirinden o an onu mutlu etmesini falan istiyorlar herhalde genel olarak. Egosunu tatmin etmesini istiyor. Ya da böyle şey zannediyorlar herhalde. Hani her motorcu ölümüne sürüyor falan. Ufaktan bir gaz da burada açarım. Dediğim gibi çok hızlı aksiyon arayan arkadaşlarımız varsa belki benim videolarımı sevmeyebilirler. Ama genel olarak benim de tarzım bu diyelim. Bir video çekip atınca insanların tepkilerini görünce hoşuma gidiyor. Özellikle belli yaştaki genç arkadaşlarımızın tepkileri çok güzel. Şurada bir dörtlü yakmışlar. Aman arkadaşlar dikkat edelim gece sürüşlerinde. Dediğim gibi birçok arkadaş gündüz motoru bindiği için siyah vizör alıyor benim gibi.
Anlık görüş kayıplarında bilmediğiniz yollarda mutlaka gaz kesin. Yani gazdan kastım 200'e giderken 150'ye düşmek değil. 100'e giderken 50'ye düşmenizden bahsediyorum. Yani 30'a giderken bile düştüğünüz zaman birçok kemiğiniz kırılıyor. Kolunuz, bacağınız, derileriniz soyuluyor, yanıyor. O yüzden lütfen dikkatli sürelim. Kimsenin gazına gelmeyelim. Sizi taciz eden araba olursa, başka motor olursa çok da umurunuzda olmasın. Soğukkanlı bir şekilde acemi olabilirsiniz, profesyonel de sürüyor olabilirsiniz. Önünüzde araba ya da başka motor da olabilir. Arkanızdaki kişi sizi taciz edebilir. Ya da yalnızdan egzoz patlatarak <laughs> geçebilir. Dinlemeyin, bakmayın, takılmayın. Ve bilmediğiniz noktalarda, görmediğiniz yollarda vesaire özellikle dikkat edin. Allah'ın izniyle kazasız belasız zevkli bir şekilde motorunuzu uzun yıllar kullanırsınız. Ama bunlara uymayıp da o şekilde hareket ederseniz de Allah korusun. Siz mükemmel bir sürücü olsanız bile hata payını kurtaramadığınız için hem motorunuzdan, en önemlisi ise onu ayakta tutan canınızdan olursunuz. Allah korusun.